İyi günler efendim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Güzel günler diliyorum. Bugün üzerinde özellikle durmak istediğim konu İran'ın dün akşam İsrail'e yönelik kapsamlı füze saldırısı. Aslında dün çok önemli gelişmeler oldu. İşte dün paylaştığım gibi sizlerle Lübnan'da kara harekatına başladı İsrail. Keza dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni yasama döneminin açılışında Sayın Cumhurbaşkanımız da böyle doğrudan İsrail'in Türkiye'ye de gözünü diktiğine dair açıklamaları bomba etkisi yarattı Türkiye içerisinde. Ama akşam İsrail'in e, maruz kaldığı, İran'ın İsrail'e karşı düzenlediği bu kapsamlı füze saldırıları sürpriz olmasa da, beklenen bir saldırı olsa da gündemi bütünüyle e, değiştirdi. İşte Amerika'da Biden yardımcısıyla oturdu, bunları anlık izledi, İsrail makamlarıyla sürekli temas halinde oldular. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinden açıklama geldi. İngiliz İşçi Partisi lideri ve Başbakanı Keir Starmer'dan açıklamalar geldi. Keza Alman Başbakanı, işte Fransız Cumhurbaşkanı, bütün bunlar topa girdiler. Ee, ne oldu? Önce olayın kendisine, saldırının mahiyetine bakalım. İran geçen Nisan ayında yaptığı saldırılardan daha güçlü füzeleri, daha gelişmiş füzeleri, daha ileri teknolojiye sahip füzeleri, daha etkili füzeleri kullandı. O yüzden de bunların önemli bir kısmı önlenemedi. Paylaşılan videoların birçoğunda da bu, bu görülüyordu zaten. Böyle e, gece İsrail'de gökyüzünü aydınlatan füzelerin süzülüşü görülüyordu. Birçok e, sosyal medya ortamında yapılan paylaşımlarda e, bu dünya çapında yakından takip edildi. Şimdi bu defa, yani Nisan ayındaki saldırıda e, İsrail'e atılan füzelerin yüzde doksanı önlenmişti. Ama bu saldırıda yüzde doksanı hedefini buldu diyor İran kaynakları. İsrail bunu teyit etmese bile e, yine bu hedeflerine ulaştığı konusu dediğim gibi dünyada da yapılan bir e, gözlem, paylaşılan videolardan anlaşılan bir konu. Bu saldırılarda daha çok hava üslerinin hedef alındığı anlaşılıyor. Bir tanesinin hatta e, kullanılamaz hale geldiğine dair bilgiler de var. Yine teyit edilemeyen bilgilere göre yirmi F otuz beş uçağının, İsrail'e ait F otuz beş uçağının e, zarar gördüğü veya e, isabet aldığına dair bilgiler de var. Bunların hepsini teyit edemiyoruz. Ama şu kesin, hedeflerini bulan füzeler E, böyle çok sivil kayıplara e, ilişkin hiçbir bilgi ortada olmasa bile, yani çok da demeyeyim, hiçbir bilgi olmasa bile bu askeri tesislerin vurulduğu anlaşılıyor. İran bununla e, caydırıcılığını korumak istiyor. Yani tırmanma bizi caydırmayacak diyor. Siz tırmandırıyorsanız biz de buna cevap verebiliriz. Dolayısıyla biz sizi caydıracağız. Şimdi gece boyunca ya acaba İsrail buna karşılık verir mi, mukabelede bulunur mu diye de beklentiler vardı. Ama İsrail'in en azından şu ana kadar doğrudan İran'a hedef alan bir saldırısı olmadı. Ne nükleer programına yönelik bir saldırısı oldu, ne İran'ın kritik altyapısına yönelik bir saldırısı oldu. Ama tabii ki e, Netanyahu biz Orta Doğu çapında, e, bölge çapında e, buna cevap vereceğiz dedi. Aslında bütün bir ekseni, İran'ın direniş ekseni dediği ama İsrail'in de buna şer ekseni e, olarak diyor. Yani burada Hizbullah'tan, e, Lübnan'dan Suriye'ye, Irak'a, Yemen'e kadar o hattı e, kastediyor. Yani buna direniş ekseni derken de İran ve müttefikleri veya e, şer ekseni derken de İsrail, kastedilen bu aktörlere yönelik eylemler. İsrail bunları yapsa bile İran'a doğrudan böyle bir saldırıyı şu ana kadar yapmış değil. Peki yapmayacak mı? Açıklamalarına baktığımızda diyorlar ki yerini ve zamanını biz belirleriz, buna da cevap vereceğiz diyorlar. Ee, ama İran bir şey daha söyledi. Dedi ki eğer buna karşılık verirseniz, yani Nisan ayında biliyorsunuz İran saldırısından sonra İsrail de tekrar bir saldırı yapmıştı. Bu sefer ezici bir karşılık veririz dedi. Çünkü bütün potansiyelimizi kullanmadık. Bizim daha gelişmiş füzelerimiz var ve bu defa önceki gibi olmaz. Çok daha ezi, ezici nitelikte sizin canınızı yakacak, canınızı atacak, e, acıtacak bir saldırı yapabiliriz dedi. E, açıklamalardan söz etmiştim. Yani tabii ki Amerika, Fransa, Almanya, İngiltere bunlar İran'ın bu kapsamlı füze saldırısını kınadılar. E, fakat Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri bu gerilimin büyümesini, savaşın genişleme potansiyelini kınadı. Yani İran demedi. İsrail de eşit derecede bunun içine girmiş oldu. Yani ülkelerin ismi söz konusu olmadı. Hatta eski İsrail Başbakanı ya böyle şey olur mu diye İsraillilerden hatta Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine yönelik istifa çağrıları bile geldi.
Şimdi bundan sonrasında bu işler ne yönde ilerler? Tabii büyük konular, yani Lübnan'daki bu yeni kara harekatı eğer tam kapsamlı bir işgal hareketine dönerse bu defa durum, yani bu İsrail'in dördüncü buna benzer e, Lübnan'ı işgali anlamına gelecek ama bu defa bunun niteliği çok daha farklı olabilir. Lübnan parçalanma riskiyle karşılaşabilir. Hatta kimilerine göre buradan bir Maruni Hristiyan devleti bile çıkartılmak istenebilir. İşte hatırlayın, yani Suriye'nin durumuna bakın, Libya'nın durumuna bakın, e, Yemen'e bakın, başka yerlere bakın. E, bu çağda, bu dönemde, bu yeni dönemde öyle söyleyeyim, e, buna benzer işgal hareketleri veya e, eylemler eskisi gibi de değil. Yani ülkelerin toprak bütünlüğü resmen olmasa bile fiilen e, çok ciddi tehditler altına girebiliyor. Hatta fiilen ülkeler parçalanıyor, e, çeşitli bölgelere ayrılıyor diyebiliriz. O yüzden bu yönleriyle bizim dikkat etmemiz lazım. Yine bu konunun Suriye alanına etkisi var. Ee, Suriye alanında da birbiriyle etkilenen, çünkü Hizbullah orada da var. Başka gruplar da var. Ee, bir yanda, bir tarafta Y P G var. Öbür tarafta işte biliyorsunuz İdlib bölgesinde e, Şam yönetimini e, hedef alan veya onunla, onunla bir mücadele içinde olan yapılar var. İşte Türkiye'nin e, özellikle güvenlik perspektifinden bu bölgeye yaklaşımları var. Bir yanda Suriye yönetimiyle de ilişki kurmak istiyoruz ama henüz daha somut bir e, sonuçta doğurmuş değil. Şimdi bütün bu yönleriyle Suriye alandaki gelişmeleri de bizim hesaba katmamız lazım. E, ve artık kırmızı çizgiler de ortadan kalktı. Böyle şimdiye kadar görmediğimiz türden eylemler, şimdiye kadar görmediğimiz ölçüde, kapsamda, yıkıcılıkta e, saldırılar görüyoruz. Türkiye'nin de çok dikkatli olması gereken e, bir dönem. E, önümüzdeki dönemde özellikle İsrail'in İran'a yönelik, İran'ın nükleer tesislerine dönük veyahut İran'ın başka işte petrol, doğalgaz vesaire veya kritik altyapısına yönelik e, saldırıları olursa e, bu konudaki tırmanmanın büsbütün rayından çıkabileceği ve bir doğrudan savaşı dahi tetikleyebileceği söylenebilir. Ama şu anda böyle bir tehlike görünmüyor en azından şimdilik. E, Eğer e, böyle bir durum ortaya çıkarsa işte göç boyutundan bölgedeki kargaşanın bize değişik e, yönleriyle etkilerine kadar bizim de çok ciddi tedbirler almamız elbette gerekecektir efendim. Bugünlük de burada durayım. Ee, yeni bir videoda başka konu veya konularla sizlerle buluşmak üzere. Hepinize esen kalın diyorum.